Kulağınıza su kaçtı mı kızlar? He, ne espri yaptım be. Kimsin sen be? Ne işin var kapının önünde bavulunla filan?
Zeyno.
Ne Zeyno'su kızım, konuşsana.
Memoli.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana. Sen nereden biliyorsun benim takma adımı?
Bizim köyden.
Sizin köyden mi? Olacak ha!
Sen Memoli değil misin?
Benim adım Mehmet Ali. Mehmet Ali.
Bizim köyde sana Memoli diyorlar.
Sizin köy mü? Sizin köyde neresi ya? Benim köyüm falan yok. Ya şaka yapmak için çok kötü zaman seçtiniz ha. Zaten millet uyandı. Şşt hop hop hop. O elini göreyim. Çıkar elini yukarı çıkar. Aferin. Zaten saat sabahın körü olmuş. Oyun sırası değil, tamam mı? Bak beni sadece ekip arkadaşlarım Memoli diye çağırır. Kesin onların işi bu. Yoksa sen nereden bileceksin benim takma adımı?
Senin gönderdiğin kartpostalda Memoli diye yazıyor.
Benim gönderdiğim kart mı? Ben kimseye kart mart göndermedim. Aa, Cem. <laughs> Çık lan dışarı. Senin işin bu, biliyorum. Çık.
Aha, bunu sen göndermedin mi?
Kime?
Bahri dedeme?
Ha tamam hatırladım. Nereden buldun bu kartı? Kim verdi sana? Üzerindeki damgaya baksana, kaç yıl olmuş göndereli. Kart mı kalır bu zamana? Bahri dedeye bir şey mi oldu yoksa? Öldüyse filan üzülür.
Yok, dedeme iyi.
İyi güzel. Al bu kartı ona geri ver o zaman. Bunca zaman saklamış adam, gözü gibi bakmış baksana. Bilseydim her bayram atardım bir kart. Öf. İster misin?
Yok.
Sıkıysa şimdi sön bakalım. Eski bir kartpostalı bana getirmek için daha efendi bir saat bulamaz mıydın? Hem böyle bavul mavul bir yerlere taşınıyorsun galiba. Ha köye dönmeden garaja giderken uğradıysan sağ ol. Yorgun olmasam seni vallahi bırakırdım. Binersin köşeden bir arabaya.
Yok, ben köyden yeni geldim daha otobüsle. Görülecek bir hesabım vardı.
İyi o zaman, kolay gelsin sana. Sana iyi geceler.
Memoli bekle.
Bak, sadece görev arkadaşlarım Memoli derler bana. Benim adım Mehmet Ali, tamam mı? Mehmet Ali.
Bahri dedem başın sıkışırsa Memoli'ye git dedi.
Ne dedi ne?
Başın sıkışırsa Memoli'yi bul dedi.
Bak Bahri dede iyi adamdır ama biraz bunadı galiba. Zaten yolda görsem tanımam. Hemşerilik işine de fena halde karşıyımdır zaten. Onun için Bahri dede yanlış söylemiş. Yanlış hatırlamış Memoli'yi. Benim kimseye yardım edecek halim yok.
Dedi ki...
Güzelim, anlamıyor musun ya? Benim zaten 1000 tane sorunum var. Kendime zor tahammül ediyorum.
Bana yardımcı olmayacak mısın? Kalacak yerim yok. Para da veririm istersen.
Olmaz kızım olmaz, Allah Allah. Hem sen benim ne iş yaptığımı biliyor musun?
Polis değil mi sen?
Aferin, dersini iyi çalışmışsın. Zaten sabahtan akşama kadar bin bir türlü pisliğin peşinden koşturuyorum. Hadi ne olur daha fazla bekleme. Çok çişim geldi zaten. Git başka bir hemşerinin yanında kal. Tek ben miyim Bahri dedeye kart atan ya?
Bahri dedem duyunca çok üzülecek.
Ya Mehmet Ali, Memoli ölmüş dersin. Onu bulamadım dersin.
O her şeyi görür.
Allah Allah. Kızım sen piyangodan mı çıktın benim başıma bu saatte? Ne işin varsa İstanbul'da işini hallet ya da halletme. Ama bin otobüse geri dön. İlerideki caddenin üzerinde temizce bir motel var. Beni tanırlar, git orada kal. Polis Mehmet Ali'nin bir akrabasıyım de. Yarın da bin bir otobüse git. Bu kıyamı da Bahri dedeye söyle. Köyden gelmiş. Bavulunu alan hop İstanbul zaten. Ulan balıkları unuttum aşağıda. Şurada iki tane balığa bakamıyorum, bir de bana misafirliğe geliyorlar. Ne yaptı bu kız acaba?
Şşt, İlgiye muhtaç bir yavru var burada. Bas geri. Hop.
Hayrola yavrucuğum? Artist olmak için evden mi kaçtın yoksa? <laughs> Bavulu bohçayı toplamışsın. Bak ne diyeceğim. Kaçacak yer arıyorsan bize kaçabilirsin mesela. <laughs> Orada eğleniriz, uçarız falan.
Mesela.
Ne dersin yavrum? Hem ben seni artist de yaparım anam.
Bira ister misin bira?
Defolun gidin lan.
Hadi güzelim hadi naz yapma. Böyle çiçekli basma uzun entari giyince namuslu mu oluyorsun otomatikman?
Yeni fahişe modası bu galiba.
<laughs>
Hadi. İç biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.